Çok yılın arasında ilk sıra bir erdä buluşmak küülü akrannarınnan, gençlik dostlarınnan mutlu etmiş çoyu yaşlı avdarmalıları, kim geläbildi avşam imeenä Avdarma banket zalına.
Bu iş oldu ansızdan. Zerä bilä erä, nicä demää, ani taa çok молодёжь geler. Ama biz, taa ilkin söleyim, ani ilkin bizi saydılar. İlk izimiz bizim oldu burada. İlkin bizä açtılar kapuları. Sevgili, gözäl, gözäl sofralar koydular. Gözäl hepsicii. O insannar, ani izmet ederlär, gezerlär nicä mekik düzendä. Pek gözäl, pek gözäl. Herbir sofraya konak yaptılar. Hepsinä, hepsi довольны, şen üzdän çıktı.
Pek beendim. Pek beendik вообще hepsimiz. Pek gözäl. Если o girecekän o zala, açan oturduk ya, bän kendimi sandım, ani raydayız biz. Pek gözäl her iş. Ani seftä göreyim bilä gözäl. Koydular her türlü orada kıvırma da sora koydular, sora koydular başka imää, sora kavurma koydular. Bitkidä dä getirdilär bizä şaşlık bir, bankası balıktandı. A sora getirdilär. Tölä onnar şişlerdiydi, gözäl koydular üç erä. Sevindilär, hepsimiz buluştuk, ani kimi çok, çok yıllar gördük, ihtärlar çıkamêêrlar. Ha biz gideriz kliseyä, buluşêrız, kam bizim neselärlän, ama ölä. Ve pek sevindilär, pek gözäl türkülär çaldılar. Даже nesä Caltaydan Peti çaldı mamular için bir türkü, kam aalatmaa bizi. Pek çok saa olsun o çocuklar. Çok saalık onnara Bože versin. Da ileri dooru da ne neetlilär yapsınnar.
Bu kadar pek gözäl, sanêrım, ani bir erdä yok. Bu kadar gözäl imelik, bu kadar gözäl yapmışlar. Yok bana gelän, pek çok saa olsunnar, ani ilkin çaardılar ya ihtärları. Zerä ihtärları, biz girmeyeceydik bu zala. Ama saa olsunnar pek çok bu çocuklar, ani düşünmüşlär bu işi. İlkin bizi koydular zal içinä. Nu, aalayasın mı, sevinäsin mi? Yok, bu благодарность yok, yoktur oldu, nicä dünnä kuruldu. Zala oturttular, doyurdular bizi. Ne soy cannar, angı cannar bilä var nicä yapsın bunnardan kaarä.
Yok, yok dünnedä başka.
Biz pek sevindik, ani saydılar bizi, pensionerleri, молодёжь. Unutmadılar, ani biz onnarı büüttük, ani biz onnara iz braktık gözäl. Da onnar şindi savaşêrlar o izleri taa derinnetmää, taa ileri gitmää, taa gözäl yapmaa, taa varlıklı olsun, insana kolay olsun, hepsi gözäl olsun. Şenniktä lääzım herkerä oyun olsun. O diil lääzım orada kavga olsun. O diil şennik bir tanä. Ani biri-birinä haykırı bakmaa, biri-birini görmemää, biri-birini çok görmää. A burada şükür, pek ii, pek ii, hepsi bir türlüydü. Saa olsun o çocuklar Kazmalı, ani yaptılar bunu. Onnar açtılar bizim Avdarmaya göz. Pek göz, şavklı göz açtılar. Şavklı oldu Avdarmanın içi. Avdarma şindi dolayda her erdä anılma. Biz büündän büün onu enilediyiz, gözellediyiz. Şükür, bekim taa da gözäl olacek. Biz olmayacez. No Allah versin, olsun bizim küçük uşaklara. Ko onnar dolu üreklär gelsinnär burada. Hepsi gözäl olsun.